Tekstil sektörü. Kapasite raporu çıkarılan toplam 32 adet tesiste 460 kişiye istihdam sağlanmaktadır.
İsmim Füsun Aroğlu. Bizler ev tekstili, perde üretimi, zebra ıstor üretimi yapan Cin Tekstil Limited firmasıyız.
İsmim Orhan Gavani. Nicole Manufacturing Limited firmasında kadın giyim üzerine imalat ve ihracat yapıyoruz.
Tesislerimizin ilçelere göre dağılımına baktığımız zaman 22 tesis Lefkoşa'da, 4 tesis Mağusa'da, 5 tesis Girne'de ve 1 tesis de İskele'de bulunmaktadır.
Sanayi Odası'nın bize son en büyük yaptığı desteklerden bir tanesi çalışma izinlerinde olan yardımlarıdır. Biz böyle bir faaliyette bulunduğu için çok memnunuz. Şu anda Sanayi Odası'nın faaliyetlerini gayet başarılı ve güzel buluyorum.
Tesislerin kapalı alan büyüklüğü toplamda 38.200 metrekare iken açık alan büyüklüğü ise toplam 47.000 metrekaredir.
Biz üretim sektörüyüz ve elektriğimiz çok yüksek fiyatlarda geliyor. Fakat buna ne bir solar sisteme izin alabiliyoruz üretmek için, ne de üretimimizi durdurabiliyoruz. Ve yüksek elektrik ücretleri bizim maliyetlerimize yansıyor haliyle. Bu da bizim satışlarımızın düşmesine sebep oluyor.
Tekstil sektöründe toplam 881 adet makine bulunurken tesislerin 21'i sanayi bölgesi dışında, 11'i ise sanayi bölgelerinde yer almaktadır.
Kalifiye elemanı devletin eğitim politikasıyla yetiştirebiliyor olması lazım, yetişmiyor. Bunu öngörmek lazım, istatistiklerini tutup ne kadar ihtiyaç var, ne zaman ihtiyaç olacak, bütün bunları yapmak lazım. Maske bulunamazken en azından biz kumaş maskeleri üretebildik. Böyle bir sektör olmasaydı, bu işi yapabilen insanlar olmasaydı burada daha büyük sıkıntılar yaşanacaktı.
Sektörde faaliyet gösteren firmalarımız, uluslararası standartlara sahip birçok sertifikaya hak kazanmıştır.
Ekonomiye ben hatırı sayılır bir desteği olduğuna inanıyorum. Özellikle de Rum kesimine yaptığımız ihracatlar bize iyi bir döviz getirisi sağlıyor.
Onun dışında devletin ihracatçıya verdiği bir teşvik var. Bu yıllardır ödenemiyor doğru düzgün. Devletin de borcunu nasıl ki bizden günü gününe ister, günü gününe ödemesi lazım ki biz de yaptığımız hesap kitap tutsun.
Tekstil sektöründeki ürünlerin çeşitlerine göre üretim kapasiteleri şu şekildedir.
Sektörün ham madde ihtiyacı ise şu şekilde.
Allah'a şükür ki şu anda birçok otelin, yurdun, inşaat şirketinin, show house'larının tekstil işini yapabiliyoruz. Devletimizin de bize bu konuda destek vermesini rica ederiz. En çok ihtiyacımız da elektriğimiz.
Gelin hep birlikte hem ülkemize hem yerli üretimimize sahip çıkalım. Kendi ayakları üzerinde durabilen güçlü bir ekonomi için hep birlikte üretelim ve ülkemizde üretilenlere sahip çıkalım.